Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. İzleyen bir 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 haftadır arkadaşlar video atamıyorum. Nedenini size açıklayayım arkadaşlar. Bir haftadır video atmıyorum. Ee, arkadaşlar benim ne yazık ki kolum arkadaşlar e, kırılmış. Yani kolum kırıldı daha doğrusu arkadaşlar. Ondan dolayı bir haftadır e, şey yapamıyorum. Video çekemiyorum. Koluma alçıya aldılar arkadaşlar. Alçıda olduğu için de hiç arkadaşlar şey hareket de ettiremiyorum. O yüzden arkadaşlar şey yapamadım. Size video atamadım bir hafta boyunca. Yarın altı, alçıdan çıkartacaklar arkadaşlar. İnşallah video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar şey geldi. Dükkana saat onda, onda şey buraya şey geldi arkadaşlar. Teklif Gus'ın. Arkadaşlar ben e, Gus'ı alacaktım normalde ama Süper Ender diye kolay çıkar diye arkadaşlar. Bizim benim biriktirdiğim kutuları arkadaşlar açtım ne yazık ki. Bu kutuları açtım arkadaşlar. Hepsini açtım, çıkmadı. Gitti şu ilk baştakinden çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bundan sonrakileri biriktireceğiz artık. otuz ikiden sonrakileri biriktireceğiz. O yüzden bundan dolayı özür dilerim arkadaşlar. İlk kutudan gaz çıktı arkadaşlar. Ee, gaz çıktıktan sonra ben tek kolumla, yani sol kolumla kasmaya başladım çok zor bir şekilde. Sol elimle hem arkadaşlar hem yürütüp hem de ateş etmeye çalışıyordum. üç yüz kırka kadar geldim arkadaşlar. üç yüz kırka kadar geldim. Hatta size sıralamasını da göstereyim arkadaşlar. Hatta fotoğrafları var arkadaşlar. Koyabilirsem koyarım. Ee, şuradan savaşçılar. Gaz seçelim arkadaşlar. Normalde ben arkadaşlar e, saat birde arkadaşlar kasmayı bıraktım. Saat birde kasmayı bıraktım. Ee, ben ilk defa arkadaşlar, hatta size de söyleyeyim. İlk defa e, dünyada sıralamaya girdim arkadaşlar. Fotoğraflarını koyabilirsem koyacağım arkadaşlar. İlk defa sıralamaya girdim. İlk beş yüze girdim arkadaşlar. dört yüz kırk kupa yapınca, dört yüz otuz dokuz kupa yapınca ilk beş yüze girdim. Ondan sonra arkadaşlar şu an yerelde de otuz altıncıyım ama arkadaşlar ilk ona girdim arkadaşlar. İlk on. Bu benim için çok büyük bir şey.
Yani arkadaşlar Edgar'la bile ben en fazla ilk üç yüze iki yüze girmiştim. Hayatımda ilk defa bu kadar şeye yani yükseldim arkadaşlar. İlk ona hayatımda ilk defa geldim. İyi ki de karakter çıkmış arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu kasarken de e, benim kolum kırık olduğu için arkadaşlar kupa da kasamıyordum. E, sezondan da düşmüştü bayağı. Şimdi kupa kastım. üç yüz kırk kupa daha geldi üstüne. Şu an yirmi bin beş yüz doksan üç kupa. Böyle bir, bir haftaya falan herhalde yirmi bir bin kupa oluruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, şuradan kulübümüzde de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüz yedi sekiz kişiydi. Herkes çıktı arkadaşlar. Neden böyle oldu? Şu beyaz kurt o da çıktı. Ondan sonra Game Stars gir çık gir çık yapıyor. O bir daha girerse onu atacağım. A dört de ayrıldı. Ondan sonra Tomar diye birisi de geldi. O da ayrıldı. Muş Spor bizim klanımıza ilk giren kişi. O da ayrıldı. Bu en son kişi de gir, girdi. Ondan sonra çıktı. Ben Acıto bu en son giren kişi görmedim ben herhalde. E, merhaba filan yazmadığım için hoş geldin. O da hemen çıktı zaten. O zaman da maçtaydım arkadaşlar. Gaz kasıyordum. Ondan dolayı arkadaşlar böyle oldu. Kulübümüze, kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Şu an benim yan hesabım var. Ben varım arkadaşlar. Yan hesabımı da göstereyim. Orada da Leon var. Ondan dolayı. Arkadaşlar videomuz kısa olacak. Yani başka bir şey yapamayacağım. Şöyle gazı da beş yüz kupa yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir söz vereceğim size. Bu gazı ben çıkarttıktan sonra şuradan benim etki, buradan puanlarım vardı bir sürü. üç yüz kulüp altınım vardı üç yüzlerde. üç yüz kulüp altınım vardı, biraz daha üstüydü. Ben onların hepsini verdim gasa. yedi seviye oldu gaz. Ve arkadaşlar size burada bir söz söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bu gazı arkadaşlar kolum iyileşince daha güzel olunca arkadaşlar bu sezon yedi yüz elli kupa yapacağım. Zaten bunun aksesuarı da çıkacak. Ondan sonra ben bunu Allah arkadaşlar dokuz seviye de yapacağım. Hatta on seviye yapabilir miyim belki bilmiyorum. yedi yüz elli kupa yapacağım arkadaşlar bu sezon. Bunun görevleri de var arkadaşlar. Şöyle görevler de var. Bu sezon bunu arkadaşlar yedi yüz elli kupa yapacağım. kırk altı karakterimiz vardı. kırk yedi oldu.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şuradan bu sezon bunu yapacağım arkadaşlar, yedi yüz elli kupa. Daha üstünü herhalde çıkartamam, bilmiyorum. Bir de arkadaşlar ben bunu tek hesaplaşma mağara arasında yaptım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kulübümüze de gelebilirsiniz, unutmayın arkadaşlar. Fotoğrafları koyabilirsem koyacağım arkadaşlar. İlk ona girdiğimdeki fotoğrafla ilk beş yüze girdiğimdeki fotoğrafı çektim ben. Koyabilirsem koyacağım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, like atıp abone olmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Ve bye bye.